Gezdim seni sokak sokak, vallahi yok hesap kitap. İçimde avaz avaz yan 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 benimle.
Yan yan, yan benimle uzun yola gider gibi. Bakma öyle yüzüme, aman cazım etme.
Aman can. Ah. Gezdim seni sokak sokak, vallahi yok hesap kitap. İçimde avaz avaz yan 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 benimle.
Yan yan, yan benimle <laughs> uzun yola gider gibi. Bakma öyle yüzüme, aman cancağızım etme. Aman.
Aman can, can cazım etme.
Sen bitir, sen bitir.